Düştüm ama kalktım, sokak gördü beni. Dertte büyüdüm, yalan öldü beni. Bas patlar içimde, bu sesle dirildim. Kaybettim çok şey ama kendimi bildim. Düştüm ama kalktım, sokak gördü beni. Dertte büyüdüm, yalan öldü beni. Bas patlar içimde, bu sesle dirildim. Kaybettim çok şey ama kendimi bildim. Kendimi bildim. Yürüdüm o taşlı yolda, elimde umut. Kardeş dediklerim döndü birden surat. Geceler bana dost, sabah düşman gibi. Ama bu bitte ben varım dimdik diri. Gözümde uyku yok, kafamda tonla dert. Sustum yıllarca, şimdi sözüm mermi sert. Bir elde mikrofon, diğer elde sabır. Kime güvendiysem onlar etti kabir. Düştüm ama kalktım, sokak gördü beni. Dertte büyüdüm, yalan öldü beni. Bas patlar içimde, bu sesle dirildim. Kaybettim çok şey ama kendimi bildim. Düştüm ama kalktım, sokak gördü beni. Dertte büyüdüm, yalan öldü beni. Bas patlar içimde, bu sesle dirildim. Kaybettim çok şey ama kendimi bildim. Geçmişim karanlık ama geleceğim parlak. Her satır gerçek, hiçbir satır havadan kalmak. Yolum uzun, düşsem de devam. Flow'um serum gibi, can verir adam. Sözümde korku yok, ritimde hırs var. Bas vurdukça içimden bir yıldız çıkar. Küllerimden doğdum ben, kendi efsanem. Bu şehirde yankılanır adım, ben Anıl kankam. Düştüm ama kalktım. Düştüm ama kalktım.